Herkese yeni bir videodan selamlar. Kanalıma hoş geldiniz. Umarım hepiniz iyisinizdir. Bugün Uçaktaki Yabancı adlı kitabı incelemeye başlayacağız. Yani asıl ismiyle The Stopover. Uçaktaki Yabancı 4 serilik bir kitabın ilk kitabı. Miles High serisinin bir kitabı. Bu 4 kitap hepsi birbirinden bağımsız şekilde yayınlanıyor. O da şöyle oluyor aslında. Ailenin 4 çocuğu var ve her bir kitap birinin aşk hayatını inceliyor diyebilirim. İlk kitabı en büyük çocuk olan Jameson'ın hayatını inceliyor. Yani onun aşk hayatıyla ilgili bize bilgiler veriyor. Şu anda bir de anlaşma çıktı. Anlaşmada ikinci kitap yine Miles ailesinin bir başka kardeşinin aşk hayatını anlatacak. Biz dediğim gibi bugün özellikle uçaktaki yabancıya odaklanacağız. Ama videoya geçmeden önce bir uyarıda bulunmak istiyorum. Bu kitaplar daha çok smut içeren kitaplar. Yani içerisinde birçok erotik sahne var. Eğer siz bu tür kitaplardan hoşlanmıyorsanız, bu tür sahneler sizi rahatsız ediyorsa bence bu kitabı sevmezsiniz. Hani boşuna para harcayıp bu kitabı almayın derim. Ama bu sahneler sizin için sorun değilse, smut okumayı seviyorsanız doğru yerdesiniz. Uçaktaki Yabancı tam size göre. O zaman başlayalım. Aslında konusu çok olağanüstü değil kitabın, çok farklı da değil ama okurken bir film izliyor havası uyandırıyor ve bir şekilde sıkılmadan okumaya devam ediyorsunuz. Ana karakterlerimiz Jameson ve Emily New York'a giderken business class'ta yan yana oturarak ilk defa tanışıyorlar. Ve daha ilk saniyede Jameson Emily'ye karşı çok yoğun bir şekilde fiziksel çekim hissediyor. Jameson dedim çünkü ilk adımı atıp Emily ile tanışmaya çalışan kişi Jameson. Ama Emily de daha sonra bir çekim hissediyor. Uzun bir yolculuk yaptıkları için Londra'dan gidiyorlar New York'a bu arada. Birbirleriyle sohbet etme şansı yakalıyorlar. Flört ediyorlar yani. Bayağı bir birbirlerinden etkileniyorlar. Uçuşun sonuna doğru çok fırtına olduğu için New York'a iniş yapılamayacağı, Boston üzerinden bir gece durup fırtına bitince New York'a dönüş yapılacağı söyleniyor. Bu arada bu şekilde duraksamaya stopover deniyor. Mola gibi de çevriliyor. Yani uçuşun bölünüp bir yerde konaklama yapılması anlamına geliyor. Hatta bu kitabın orijinal adı, yani orijinal adı The Stopover. Ama Türkçe'ye uçaktaki yabancı diye çevrilmiş. Keşke orijinal kalsaydı daha mı iyi olurdu diye düşündüm birkaç kez kitap içerisinde. Çünkü bu kelime doğrudan kitapta da birkaç kez kullanılmış ama yazar sadece mola diye çevirmiş. Aslında kitabın ismine de vurgu yapıyordu bu kısımlar. Yani bu sebepten dolayı keşke doğrudan stopover diye bıraksaydı. Özellikle günümüzde bu sıklıkla olmaya başladı. Çevirmenler orijinal kelime bulamayınca, yani orijinal ismine bağlı kalan bir Türkçe kelime bulamayınca genelde doğrudan o orijinal adlarını bırakıyorlar. Ki bence bu daha iyi çünkü Kitap isimleri bir nevi kitabın atmosferini de yansıtıyor ya da konusuyla ilgili bize bazı ipuçları veriyor. Yani böyle olsaydı bence daha iyi olurdu. Hani uçaktaki yabancı kötü mü olmuş? Hayır, kesinlikle kötü olmamış. Ama orijinal adında farklı bir aurası vardı diye düşünüyorum. Her neyse, biz konumuza dönelim. Boston'da konaklarken bu çiftimiz tutku dolu bir gece geçiriyorlar ama günün sonunda farklı uçaklara bineceklerini öğreniyorlar. Yani ayrılık saati geldi. Ama Jameson Emily'nin numarasını istemiyor ve bu yaşadıkları one night stand, yani tek gecelik ilişki olarak kalıyor. Ve her ikisi de bir daha birbirlerine ulaşamıyorlar. Ama yaklaşık bir yıl sonra Emily hayalindeki işe girdiğinde ve patronunla tanıştığında bu kişinin Jameson olduğunu görüyor. Bir de söylemeyi unuttum. Jameson uçaktayken kendini Jim olarak tanıtıyor ve soyadını söylemiyor. Bu yüzden kız onu hiçbir şekilde internet üzerinden bulamıyor ve ilk defa o geceden sonra patron çalışan olarak karşılaşıyorlar ve ilişkileri garip bir hal alıyor. Bir yandan ikisi de ciddi bir ilişkiye başlamak ile ilgili şüphelerle boğuşuyorlar. Bir yandan da birbirlerinden uzak duramıyorlar. Jameson'a kitap içinde o kadar kez sinir oldum ki sayamadım. Tam şu iş benim önceliğim diyen CEO havalarında ve Emily'nin birçok kez kalbini kırıyor. Ama bir yandan da ona sahip olmak istiyor. Yani tam olarak iki derede bir arada kalan ilişki tipi. Ayrıca kitap içerisinde sadece ilişki yok. Bazı kısımlarda iş hayatlarındaki karışık ve esrarengiz olayları da kapsıyor. Örneğin birileri bilgi sızdırıyor ve onu bulmaya çalışıyorlar. Yine birileri hesaplarda çalıntı yapıyor. Gene onları bulmaya çalışıyorlar. Yani iş hayatındaki o dedektiflik olayları da mevcut. Kitabın başı ve sonu çok akıcıydı. Yani çok hızlı bir şekilde ilerledi ama ortası için aynı şeyi söyleyemeyeceğim. Ortada biraz sanki kitabı uzatmak için ekstra çaba vermiş gibi geldi yazar. Eğer ortasını geçerseniz eğer başı ve sonu kesinlikle çok güzel. Ama sadece o kısmı sıkıcı diye, yani ortası biraz yavaş tempoda ilerledi diye kitaba çirkin diyemem ya da güzel gitmedi diyemem. Tamamına baktığımızda bence kitap gayet iyiydi. Ben bu kitabı ilk Martı Yayınları'nın sosyal medya paylaşımlarında görmüştüm ve merak edip Bin Kitap uygulamasından arattım. Bin Kitap uygulaması da okurların kendi aralarında kitaplarını paylaşıp alıntılayabildiği, incelemeler yazabildiği ve yorumlar yapabildiği bir platform. Yani Goodreads gibi diyebiliriz. Eğer hesabınız yoksa deneyebilirsiniz. Benim hesabım var. İşte ben de buraya girip hani insanlar nasıl yorumlar yapmışlar diye baktım bu kitaptan. Ki aslında çoğu zaman bakmam, hani beğendiysem alıp okurum ama her ne hikmetse yani o gün bakasım geldi ve açıp uçaktaki yabancı diye arattım. Yani o kadar komik yorumlar gördüm ki bunların çoğunun kendine aşırı odaklı kişiler, yani bencil ve Bir kitabı yorumlamayı bilmeyen kişiler tarafından yapıldığını düşünüyorum. Bakın kitap bu. Ekranda görüyorsunuz. Daha kapaktan bu kitabın ponçik bir romantik kitap olmadığını anlarsınız. Hadi onu da geçtim. Bir kitap alıyorsunuz, hiç mi araştırmıyorsunuz? Yani bir kitap olmuş kaç para? İnsan parasını acır da gidip sevmediği türü almaz yani. Ben burada kitaplar hakkında boşuna konuşmuyorum. Hani bilgilenin ve ona göre kendi isteğiniz doğrultusunda kitap alın diye bunca dil döküyorum. Ama insanlar garip bir şekilde kendi sevmediği türlerden kitapları alıp bir de o kitabın ana temasını eleştiriyor. Ya yazar zaten o türü yazmak istemiş. Sen ne bekliyordun ki? Bana bu tür kötü eleştiriler sırf kötü eleştiri yapılmış olsun diye söylenmiş gibi geliyor. Şimdi uçaktaki yabancı ilişkide yaş farkı olan, biraz toksik ilişki içeren, zengin CEO'nun hayatını anlatan, içinde bolca smut içeren, yetişkin okurlar için olan bir kitap. Bildiğiniz aslında Fifty Shades of Grey tarzına yakın bir kitap diyebiliriz. Biri yorumda yazmış ki içinde çok smut var. Zaten öyle, yani sen smut okumak istemiyorsan alma madem. Demek ki bu kitap sana göre bir kitap değil. Smut sevmeyen zaten okumasın bu kitabı. Toksik ilişkiye katlanamayan zaten okumasın. Bakın size anlatıyorum. Eğer bu öğeleri sevmiyorsanız siz de gidip alıp okumayın. Sonra beğenmezsiniz ve siz de bu tür <laughs> eleştiriler yaparsınız ve komik kaçar. Bu şeye benziyor. Stephen King okuyorum, çok fazla korku unsuru var gibi. Yani adam zaten korku yazıyor. Burada zaten kadın smut yazmak istemiş, CEO yazmak istemiş ve toksiklik içermesini istemiş kitabın biraz. Bu yüzden onu eleştiremezsiniz. Hani eğer siz zaten çok fazla smut okuyan birisiyseniz belki o zaman eleştirirsiniz. Yani şunu şöyle yazabilirdi, bunu böyle yazabilirdi diye. Ya da dediğim gibi çok iyi bir klasik okursanız bir klasik eseri eleştirmeniz anlaşılır. Çünkü o konuda biraz bilgi sahibisiniz demektir. Ama sırf sevmediğiniz bir türü, sevmediğiniz türden şeylerden bahsedildi diye kötü diye bence niteleyemezsiniz. Bu konuda gerçekten çok doluydum. Çünkü insanlar bu tarz yorumlar yüzünden o kitaba karşı ön yargıyla dolabiliyorlar ve ben bunu yapıcı bir yorum veya eleştiri olduğunu düşünmüyorum. O yüzden söylemek istedim. Bu da benim fikrim. Madem herkes fikrini söylüyor, ben de bu şekilde düşünüyorum. Hatta ben bu kitabı uzun bir süre erteledim okumayı sırf o yorumlar yüzünden. Sonra dedim ki yani ben zaten bu kitabı bu tür unsurların içerisinde olduğunu bilerek aldım. Neden okumayayım, bir şans vereyim diye düşündüm. Ve bence gayet güzeldi. Tabii ki de başka türlü kitaplarla kıyaslamıyorum. Çünkü türleri farklı. İçerisinde anlattıkları konular farklı. Ama kesinlikle öyle aşırı bir toksiklik ya da aşırı bir smut içeren bir şey değil. Romantiklik de var içerisinde kitabın. Eğlence de var. Yani birçok unsur bir arada toplanmış diye düşünüyorum. Tabii ki de ana karakteri biraz toksik. Yani James'in karakteri biraz dominant biri ve bu tip hani dominant karakterleri sevmiyorsanız benim gibi Yani Jameson biraz sinirinizi bozabilir. Onun dışında kitabın aşırı kötü olduğunu düşünmüyorum. Evet, bu konuyu da burada kapatalım. Ben devamında bazı favori sahnelerimden bahsedeceğim sizlere. Kitap puanımı söyleyeceğim ve bu videoyu bugün burada kapatacağım. Ama favori sahnelerim spoiler içeriyor olabilir. O yüzden eğer kitabı okumadıysanız o kısımları atlamanızı tavsiye ederim. Benim birinci favori sahnem, evet birden fazla favori sahnem var aslında. Emily'nin Jameson'ı hafta sonu New York'tan uzaklaştırmak için götürdüğü orman içindeki kamptı. Özellikle orada başlarına gelenler kitaba ayrı bir hava katmış ve hoş olmuş diye düşünüyorum. Jameson gibi bir CEO'nun, yani her şeye sahip bir CEO'nun bu şekilde zor bir durumda kalması aşırı iyi olmuş. Çünkü Emily daha normal gelirli bir kız ve birçok zorlukla baş etmiş zamanında. Jameson bir nevi parayı kullanarak daha rahat bir yaşam sürmüş. Onların o kısımda eşitlenmesi güzel olmuş diye düşünüyorum. Bir diğer favori sahnem herhalde evlilik sahnesiydi. Evlilik sahnesinde Emily'nin dediklerine uyarak bir şeyleri çabalaması güzel olmuş. Bence kitabın mutlu sonla bitmesi de ayrı bir hava katmış. Çünkü daha fazla uzatılsaydı ya da mutsuz bir sonla bitseydi herhalde o kadar okuduğumuz çöp olurdu ve uzamaması da tabii ki de özellikle şu uzun Türk dizileri gibi olmaması kitap için gayet iyiydi. O yüzden kitaba 10 üzerinden 7 veriyorum. Bence gayet iyiydi, sevdim yani. Evet, bugün benim anlatacaklarım bu kadar. Sizin de söylemek istedikleriniz varsa aşağı yorumlarda yazabilirsiniz. Yeni bir kitap tanıtımına kadar şimdilik hoşça kalın.